Protetik diş tedavisi nedir? Şeffaf plak tedavisine hangi zamanlarda ihtiyaç duyulur? Diş beyazlatmanın bilinmeyen zararlarına yönelik önemli detaylarla diş hekimi Profesör Doktor Hakan Akın az sonra konuştukça da.
Diş hekimi Profesör Doktor Hakan Akın stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk.
Hakan Hocam, profesörüm hoş geldin. Sakarya'dan geldin.
Evet.
Sakarya'yı çok severim Özlem ben.
Ne kadar genç ve değerli, kıymetli bir hocamız stüdyomuzda.
Evet, genç, evet profesör olmak da yani böyle bir espri değil ama önemli.
Çok da önemli, değerli bir şey.
Evet.
Akademisyen, evet
Evet.
Evet.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün protetik diş tedavisi, şeffaf plak ve çene bozukluklarında uygulanan tedavi yöntemlerinden bahsedeceğiz hocam sizinle.
Evet.
Öncelikle bir protetik diş tedavisinden bahsedelim mesela. Nedir bu?
Yani protetik diş tedavisi kaybedilmiş bir dokumuz var. Diş hekimiyiz. Diş hekimliği alanı ağız ve çevre dokuları da içeriyor. Aslında sadece bir dişi değil. Dişi kaybetmiş olabiliriz. Ya da işte burun, göz, kulak gibi yapılar da, yani yüzümüzün diğer yapıları da, çevre dokuları da bizi ilgilendiren alanlar oluyor. Bu alanlardaki kayıplar söz konusu olursa, yine damak kısımlarında da kayıplar söz konusu olursa çenelerde, bunların yerine koyduğumuz dokular diyelim, bizim yaptığımız yapay dokular protetik diş tedavisinin alanı.
Yapay dokular. Şimdi buradaki en önemli altı çizilecek şey yapay dokular.
Yapay doku. Evet.
Yani bu bir çeşit hani küçük de olsa bir operasyona mı giriyor?
Tabii ki.
Nasıl bir şey hocam?
Ya aslında tam operasyon diyemeyebiliriz ama örnek verecek olursak dişi kaybettik diyelim. O dişin yerine bir diş koymamız lazım. Yapay bir diş koymamız lazım. İşte hani halk arasında biliriz, porselen diş yapıldı.
Evet.
Evet. Porselen diş yaptırdım diye geçebilir. Bu gülüş tasarımı olup işte yaprak bir porselen şeklinde incecik de olabilir.
Olabilir.
Gibi gibi gibi. Bunların hepsi tabii tabii.
İmplantlar falan bir sürü çeşit çeşit.
İmplant aynen çeşit çeşit. Yani daha büyük radikal işlemlerden daha küçük basit işlemlere doğru bunların hepsi protetik diş tedavisi.
Bu peki basitlik derecelerinde protetik de hangi ortada mı kalıyor hani?
Ve protetik tamamını alıyor.
Tamamını mı?
Tamamının aslında
Tamamını.
Şimdi ben
bütününün ismi.
Tamam, bütün restorasyon aslında bir protetik diş tedavisi oluyor.
onu merak ettim. Evet. Yani şimdi alt yüz hocam mesela, orta yüz var burada.
Evet.
Diş bölümü tabii gülüş estetiğini de kapsıyor.
Evet.
İşte mandibüler, maksiller bölgeyi etkiliyor. Temporomandibüler bölgeyi diş sıkmalarla etkiliyor. Hatta bunun dişle beraber sıkmayla bel fıtığına kadar giden süreçler var.
Tabii. Evet.
Çok uzun mevzular.
Evet.
Sizin gibi değerli bir hocamız buradayken onu soracağım. Burada ya danışan geldi, diş sıkma problemi var. İki tane dişi yok. Burada ortodontik tedaviye de ihtiyacı var. Nasıl bir yaklaşımınız var? Yani bu ben protetik diş tedavisini ilk defa duyuyorum sizden.
Hı hı.
Burada daha bir genel bakış dediniz. Bu nasıl bir bakış açısı?
Evet.
Yani mandibülaya da mı müdahale ediyorsunuz? Maksillaya da mı müdahale ediyorsunuz? Sadece diş ve diş etleri değil mi?
Şimdi burada temel bir sıkıntıyı çözmek gerekiyor.
Temel ne? Evet.
Aslında problemin kaynağı neresi?
Heh.
Öncelikle ona yönelik hareket ediyoruz. Bizdeki temel mantık aslında bu. Problem kaynağını bulmak. Mesela bir kanal tedavisiyle ilgili bir sıkıntımız vardır.
Evet.
Aslında hasta diyebilir ki hocam ağrım yok, sızım yok ama diş ölü aslında.
Hmm.
Bakteriyel bir enfeksiyon var ama hasta bize mesela yaklaşım açısı olarak hocam aslında ağrımıyor, yaptırmasak mı? Genelde hani diş hekiminden korkarlar ya hastalar.
Hmm. Evet.
Orada bir fobi vardır.
Sebebini bulmak lazım diyorsun.
Sebep bulmak önemli. Şimdi etken burada duruyor, ben buraya bastırıyorum.
Önemli olan ağrı kesici antibiyotik almak değil bizde maalesef. Bunu buradan kaldırmak lazım.
Çok doğru.
İşte tam olarak ona yönelik hareket ediyoruz. Şimdi problem eğer bir iskeletselse, yani çene kemiği önde, alt çene kemiği ya da üst çene kemiği önde ya da geride. Problem hangisinde, problem nedir? Ona yönelik hareket ediyoruz.
Burada bir sıkıntı var mesela temporo.
Tabii.
Ya diş deyip de basit almamak lazım.
Eklem problemi var.
Eklem problemi var.
Eklem problemi tabii. Bütün omurdan başlıyor. Ayak basıncınızdan itibaren omurunuzdan ta ekleme kadar. Çünkü havada asılı kalan, kafa kaidemizde asılı kalan bir eklemden bahsediyoruz. Şimdi doğal olarak bir eklem problemi varsa aslında ki aslında bu popülasyonda çok büyük bir orana sahip.
Var yani.
Tabii kitabi bilgi işte bize 10'lar, 15'ler, 7'ler, 17'ler bir sürü literatür bilgisi var. Ama Covid'den sonra şimdi gelen literatür bilgileri %70'lere ulaşıyor.
Aa.
Tabii çok ciddi rakamlar var. Ama hastalarımız, insanımız bunu çok bilincinde olamıyor. Çünkü net bir belirti vermiyor. Net.
Peki çocuk yaşta çıkıyor mu hocam bunlar mesela?
Tabii, tabii.
Yani o zaman ileri yaşa kalmadan hemen tedavi mi edilmesi gerekiyor?
Tabii maalesef ki eklem problemleri geri dönüşümsüz. Sadece durduğu o anki tedaviye başladığımız andaki durumu yapıyoruz.
Aslında doğuştan olmuş olan bir şey belki de, değil mi eklem?
Yani şöyle doğuştan olan bazı faktörler bunu etki edebilir. Örnek veriyorum, çocuk parmak emiyordur sonradan, doğduktan sonra mesela.
Evet.
Onu alışkanlığı bırakmamıştır. Üst çenesi hemen o damağın yerleşim yerine göre o kubbe şekilleniyor hemen ve derinleşiyor. Derinleşmesi demek yer darlığı demek. İşte en basit bir hemen problem ortaya çıkmış oluyor gibi.
Evet. Yani bizim dişte ama hocam <clears throat> gelen danışanlar gördüğüm kadarıyla diş estetiği, gülüş estetiğine önem veriyorlar. Yani estetik amaçlı iyi görünsün.
Evet. Evet.
Yani diş ağrısı falan da var ama sağlık da önemli ama buna dikkat ediyorlar. Burada aslında diş sıkma problemleri de var. Masseter kasının çok güçlenmesine bağlı. Burada siz planlı veya program yaparken gülüş estetiğini de ön planda tutaraktan mı artık günümüzdeki teknolojiyle, teknoloji çok gelişti, nelerden faydalanıyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Hem sağlık problemini çözmek hem gülüş estetiğini hastanın tatmin edebilmek için bir kombine bir tedavi yöntemi var mı?
Hem de estetiği yakalamak.
Var herhalde.
Evet, var. Tabii ki var. Yani tabii ki.
Nasıl yaklaşım burada?
Şimdi yaklaşım direkt şöyle olabiliyor ama yanlış bir yaklaşım. Onu özellikle belirtelim.
Evet.
Hastalarımız bu yola başvurmasınlar. Yani sadece botoks yöntemi.
Olmaz.
Şimdi böyle bir şey olmaz. Çünkü bu yine literatür bilgisiyle şu an günümüzde ispatlanmış bir şey. Sadece botoks yaparsak eğer o kasın bağlantı yerlerinde hem kası zayıflatıyoruz zaten ama o prensibin dışında kas bağlantı yerlerinde kemikler rezorpsiyona neden olduğu gösterilmiş durumda.
Kası yumuşatır.
Şimdi biz bunu biliyoruz. O yüzden öncelikli olarak bir koruyucu tedavi yapmamız lazım.
Gülüş tedavi.
Yani bir splint tedavisi dediğimiz bir plak kullanmamız lazım.
Plak.
Hastanın onu bir takması gerekiyor.
Ama plakla da mutlu olmayanlar var. Botoks artı plak diyorum ben.
Tabii ki. Maalesef botoks artı plak. Evet, botoks aslında bir yan, ilave, bizim elimizde güçlendirecek bir ilave ve bir faktör.
Heh, benim düşüncem öyle.
Ama o plağı kullanmak zorundayız ki plak, şöyle düşünün, bilgisayar kilitlendi diyelim, hani bizim Türk usulü deriz ya bir aç kapa.
O da çok önemli.
Bir aç kapa yapmamız lazım. İşte o da o işe yarayacak.
Zor oluyor diyorlar plak yani.
Plak bir aç kapa yapacak.
Gece takmak falan zor oluyor mu?
Maalesef bazı hastalarımız zorlanıyor bu konuda. Çünkü plak belli bir kalınlığın olması lazım. Çok ince bir plak değil.
Boksör dişi gibi ya. Ben kullandım da.
Yaklaşık aynen öyle. Boksör tabii.
Yatağa yatıyorsun ağzına bir plak yani.
Yaklaşık
Kötü rüya görürüm ben gece yani, rüyama girer. Ha?
<laughs> 4 milimetre
Boks maçına
Ya
kalınlığında
çıkarsın böyle.
alışmak çok kolay değil.
<laughs>
Bir süre sonra da üşenip takmamaya başlıyorsun aslında.
değil. Değil. Ama alışıyor hastalar. Yani Birkaç gün kullandığınız anda vücut öyle şey hemen alışır, hemen, hemen adapte olur.
İstikrar önemli hocam.
Yani birkaç gün sabretmek lazım. Birkaç gün sabredince hemen plağa alışıyorsunuz zaten. Sonrası geliyor. Zaten yaklaşık 6 aylık bir kullanım öngörüyoruz bunda.
Hocam bir de siz burada bulmuşken çok değerli bir hocasınız. Yani çok şeffaf plaklar çok gündemde günümüzde ortodontik tedavilerde.
Evet.
Eskiden teller takılırdı. Yani samimiyetle söyleyelim.
Evet.
Tel kullanımı mı o eski teknik mi, şeffaf plak mı?
Ha, tabii ki şeffaf plak.
Yani bu ticari mi? Nedir bu?
<laughs> Değil.
Hangisi avantajlı? Nedir, ne değildir?
Yani şöyle, tabii ki telle yapılan bazı hareketler, bazı zor hareketler var.
Yani sizden duymak istiyorum ben.
Bunlar şeffaf plakla yapılamıyor aslında. Ama şu an şöyle düşünebilirsiniz. Zaten vakalar, onlar çok sınırlı vakalar. Yani 100 hasta geliyorsa zaten birkaç tane hasta aslında ona ihtiyaç duyuyor.
Hı.
O yüzden bütün neredeyse hastalarımızın aslında tedavi planı şeffaf plağa uygun.
Uygun.
Baktığımız zaman tabii ki uyguluyoruz da tavsiye ediyoruz.
Siz tavsiye ediyor musunuz? Daha mı maliyetli o zaman?
Tek dezavantajı var. Tek dezavantajını söyleyeyim.
Dezavantajı nedir?
Kontrol hekimden çıkıyor.
Ha.
Şimdi normal şartlarda tabii ki.
Kız arkadaşımla dolaşacağım, çıkarayım. Adana kebap sofrasına gidiyorum, çıkarayım.
Tabii ki. Tabii ki.
Olmaz.
Yani gün içinde takmak istemeyebilir.
Yani. Ha.
İşte konuşurken takmak istemeyebilir.
Disiplinden çıkabilir.
Ekran başında takmak istemeyebilir. Sosyal aktivitesinde takmak istemeyebilir. Saatler gitgide düşüyor bakın.
Kaç saat çıkarabilir günde?
Düştü, düştü, düştü. Yani biz 16 saat, 18 saat gibi süreleri istiyoruz.
Siz ne kadar izin veriyorsunuz? Ya neyi veriyorsunuz siz?
Ya bir tek yemek içinde çıkmaması.
Evet. 20 diyorlar, 22 diyorlar.
Aslında bu minimum saati.
Minimum saat.
Evet. Yani olması gereken şey o kuvvetin devam eden nitelikte olması. Çünkü bazen hastalarımız şöyle düşünüyor. Hocam ben bir gün takmadım ama 2 gün hiç çıkartmadım. O onu telafi eder mi? Ya bu bunu telafi etmez. 3 gün takmadım, tatildeydim, yanımda götürmedim. Döndüm ama sürekli taktım hocam. Ya da diyor ki hocam yani şöyle
Şeffaf plakla yemek yenebilir mi? Sıkıntı var mı? Çıkarın diyorsunuz da. Ben onu bir aklıma geldi şimdi Özlem, güzel bir soru.
aslında çok böyle öğütemez gıdaları.
Öğütemez. Ama ben de mesela yemek yemeyi çok seviyorum.
O yüzden orada sıkıntı olur.
Günün 8 saati ben tatlı atarım, çerez yerim, şu bu.
<laughs> Evet.
O zaman 8 saat çıkaracağım mı? O zaman zayıflarım belki şeffaf plak takarsam.
Yani şöyle o zaman sınırlanacak diyetiniz işte tabii.
Sınırlanacak. Diyet sınırlanacak.
Çünkü plağı çıkartıp dişleri fırçalayıp plağı fırçalayıp sonra bir şeyler atıştırıp sonra yeniden dişleri fırçalayıp sonra plağı takmak lazım.
Ha.
Bir müddet sonra üşeneceğiniz için o yemeği yemeyeceksiniz.
Ha.
Hocam peki bunu ihmal eden hastalardan bahsettiniz ve öyle bir durumda şimdi bunun belli süreler içerisinde yenilenmesi gerekiyor.
Evet.
Yeni plağa geçiliyor ya.
Evet. Evet.
Nasıl bir yol kat ediyorsunuz ondan sonra?
İşte orada bu süre aksıyor. Yani kuvvet verdiğiniz ve dişin gitmesi uzuyor.
Yani tedavinin süresi uzuyor aslında.
Evet. 2 kere 2 4.
Ama peki yeni plağa şimdi onu yaptı, size de söylemedi. Yeni plağa da geçiyor. Şimdi o dişi o uyumlu mu olmuyor?
Ama bir sonraki kontrolde ortaya çıkıyor.
Siz
Onu yakalarsınız.
Yani diş tam kalıbına gelmiyor.
kandıramıyor sizi.
Tabii tam kalıbına gelmeyince biz diyoruz ki burada bir sıkıntı var. Yani kalıba ulaşmamış bir direnç var. Demek ki kuvvet yeterli gitmemiş. Ondan sonra da anlıyoruz ki plak yeterli süre takılmamış mesela.
Bir de hocam geliyorlar böyle bembeyaz dişler. Bir bakıyorsun böyle porse çok fazla abartılı filan.
Evet, porselen tabak gibi. İngiliz usulü.
Bu diş beyazlatma olayları da çok gündemde.
Evet.
Ya bunun bir zararı var mı? Diş beyazlatmada bir değer var mı? Yılda bir kere mi yapılması lazım? Kime yapılabilir? Bir de bunu açabilir miyiz yani?
Tamam, şöyle. Tabii ki beyaz diş herkes ister. Ben beyaz gülsün ister.
İster ama aşırı beyaz var mesela, olmuyor. Simsiyahsın bembeyaz dişler.
Şimdi genelde o aşırı beyazlar yapay dişler oluyor.
Yapay diş.
Onlara böyle yaprak
Porselen.
Porselen.
porselenler yapıyoruz. Gülüş tasarımı yapıyoruz hastalara.
Anladım.
O tarz işlemler hastalar aslında başlangıçta hocam biraz doğallıktan yanayım diyebiliyor. Sonra süre devam ettikçe böyle finale geldiğimiz zaman hocam beyaz olsa diyor.
Araplar çok seviyor. Evet. Araplar. Hı.
Son safhada tabii ki geliyoruz, bir bakıyoruz ki bembeyaz dişler seçilmiş.
Fil dişi beyazı.
Hocam bunu çok tekrar ettiğin zaman diş minesine zarar veriyor mu diş beyazlatma tedavisi?
Evet. Şimdi süremiz aslında sınırlı. Yani 30 ila 45 dakikalık bir uygulama yapıyoruz. Bu uygulamayı açtığımız zaman, süreyi açtığımız zaman hassasiyete neden oluyor. Evet, diş için çok da tabii yani çok da sağlıklı bir işlem değil.
Bir sinirlerde bir şey oluyor çünkü bunu yaptırırken.
Yani asidik bir şeyleri sürekli yiyip içmeniz gibi bir şey bu.
Hı hı.
Yani elmayı sürekli kolay, sürekli tüketmeniz gibi bir şey. Orada 30 dakika 45 dakika boyunca bir asit bir malzeme var. O dişlerinizin yüzeyinde bir işlem yapıyor.
Sonrasında da mutlaka ki dikkat edilecek mevzular var değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Neler mesela?
Yani 15 gün aslında tabii biz her hastamıza 15 gün sabret diyemiyoruz. Ama bir 15 gün bir sabır süresi olması lazım.
Kahve,
Genelde 3 gün, 5 gün, bir haftayla sınırlandırdığımız da oluyor. Ama kahvedir, çaydır, ne bileyim işte renge neden olabilecek her şey.
asitli içecekler.
Böğürtlendir, çilektir gibi böyle kırmızı renklen şalgamdır.
Ha, öyle.
Bu tarz şeylerden aslında uzak durması lazım nardan.
Nar.
Bunlar çünkü tam tersi etki edecek bize.
Evet.
Mesela uyguladık diyelim, yaklaşık 2 yıl kadar rengini muhafaza eder aslında.
Evet.
Çok çay, kahve, sigara tüketmiyorsak, dikkat ediyorsak.
Dikkat edersek.
Tüketirse daha kısa.
Ama şöyle de düşünebiliriz. Örnek verelim, 4. renkteyiz. Biz onu beyazlattık. 1. renk oldu, 2. renk oldu. O yeniden 4. renge dönmez aslında.
Aa.
Yani 1'den 2'ye döner, 2,5'a döner.
Eski haline gelmez.
Gelmez. Yani aslında yine beyaz kalır dişler. Sonra kısa bir uygulama. Bu sefer 45 dakikaya ihtiyaç duymayız. Bir 10 dakikalık bir işlemle tekrar 1'e dönebilir. Ama yaklaşık 2 yıl gibi bir süre öngörüyoruz biz burada. Yani bunun bir kesin süresi yok aslında.
Burada peki dişleri daha önce müdahale edilmiş olan hastaları da kullanılabilen bir şey midir bu? Hani benim dişim yapılı, yani belirli bazı kendi dişleri var.
Mesela porselen yapılı mı?
Ha, evet mesela.
Porselenler etki etmez. Doğal diş olması lazım.
Etki etmez o öyle zaten.
Tabii ki doğal diş.
Yapay bir doku olduğu için
Peki şunu merak ediyorum. Bir bölümü porselen, bir bölümü kendi dişi. Şimdi onu nasıl ayarlıyorsunuz? O, değil mi?
şimdi porselenleri değiştirmek gerekiyor.
Zor olmuyor mu?
Porselen olabilir ya da dolgu olabilir. Hastanın mevcudunda önde görünen bir işlemi var. Bonding dediğimiz işlemler yaptırmış olabilir ya da porselen lamine yaptırmış olabilir.
Evet.
Diğer dişlerini beyazlattığımız zaman oradaki bir dişi, iki dişi mutlaka sarı kalacak.
Evet.
Peki hocam şimdi
Sonra değiştirmek gerekecek onu.
Kötü.
aklıma geldi. Şimdi hocam siz buradayken diş eksikliği var. Diş problemi kırıldı, eksildi, yaş problemi var. Burada size gelen danışan yaşa bağlı kemik erimesi de var. Yani implant olayı günümüzde güzel. Yani porselen mi, lamina mı, implant mı? Bunu neye göre belirliyorsunuz? Kemik erimesi varsa implant takabilir miyiz? Yani benim aklıma takıldı şimdi. Ben böyle samimi sorular soruyorum. 50 yaş üstü, 70 yaş üstü geldi, implant olabilir mi? Bir de buna girelim. Yani ortodontikte diş eksiklerini gidermede sizin anahtarınız, kılavuzunuz nedir?
Kişiye göre mi planlıyorsunuz? Neye göre plan?
Tabii ki.
Hasta istiyor diye o hasta dediğini mi yapıyorsunuz?
Tabii ki. Yok, genelde tabii ki hasta dediği şeklinde değil. Tabii ki bir beklenti çok önemli. Yani onu sonuçta kullanacak olan hasta. Ama şimdi sağlık boyutu var.
Evet.
Şimdi genellikle biz doktorlar şöyle yönelimdeyiz. Sağlık boyutu varsa işin içerisinde orada çok hani hastanın çok müdahil olmasını çok istemeyiz.
Evet.
Ama işin içerisinde biraz daha estetik boyut girdiği zaman, biraz daha keyfe keder uygulamalar girdiği zaman hastanın isteği bizim için öncelikli olur.
İmplant daha sağlıklı aslında.
Şimdi bir doku kaybedilmiş.
Doku kaybettin.
O doku içerisinde biz oraya bir protez yapacağız.
Evet. Evet.
İmplant daha sağlıklı, doğru.
Hı.
Ama implant olamıyorsa, hasta implant diye diretiyorsa doğal olarak yapamayacağız. Mesela osteoporozlu bir hasta olabilir. Yani kemik erimesi var hastada.
Olabilir. Kemik erimesi var. Vidaya takarsın tutmaz.
Tabii. Şimdi kemik erimesi olduğu zaman biz hastaya implant yapamayacağız. Aslında bu da şöyle, iki grubumuz var. Bir grup oral yolla, yani hap alıyor diyelim, ağız yoluyla içiyor.
Hı. Kan sulandırıcılar var.
Bir grup da tabii ki damar yoluyla alıyor. Şimdi bu ilacı, osteoporoz ilacını alıyor.
Hı. Osteoporoz ilacı alıyor.
Şimdi bu ilacı alanlarda, hap yoluyla kullananlar, yani hap alanlarda bir şansımız var.
Var. Damardan daha riskli.
Orada bir ilaç tatili diyoruz.
Hı.
Yarı süresi kadar ilacı tatil ediyoruz.
Hı.
İşte 6 ay 1 yıl ilacı kullandırmıyoruz konsült ederek.
Koagülan ilaçları
Sonrasında da işlemimize devam edebiliyoruz. Ve böylelikle osteoradionekroz dediğimiz o kemiğin ölmesini engellemiş oluyoruz ve implantımız sağlıklı bir şekilde oluyor.
engelleyebiliyorsunuz.
Ama diğer grupta implantı kesinlikle yapamıyoruz.
Burada porselen lamina oradaki tercihiniz nasıl oluyor?
Şimdi şöyle, lamina dediğimiz işlem aslında bir yaprak porselen.
Yaprak porselen.
Böyle tırnaklarımızın üstüne yapıştırıyoruz ya, incecik yokmuş gibi.
İncecik. Sanki bu böyle küçücük bir şeyde de kırılacak gibi gözüküyor ama aslında sağlamlığı değil mi?
Evet. Taş gibi bir şey aslında.
Taş gibi.
Ama buradaki sağlam dokulara da zarar veriyor musunuz onları yaparken?
Evet, yapıştırınca taş gibi oluyor. Şöyle, hiç kesmeden yaptığımız işlemler var, hiç dokunmadan yaptığımız işlemler var ama kestiğimiz zaman da zaten o yaprak porselenin kalınlığı yaklaşık 0,5.
Kesmeden yaptığınız da olabiliyor.
Şu an 0,3 milimetrelik teknolojilerimiz var.
Hmm.
Yani günümüzde artık 0,3 milimetreye kadar düştü bu.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Onu kesmeden yaparsanız şöyle bir mantık olmuş olmuyor mu? Diş daha öne çıkmış olmuyor mu? Hani kendi dişin üstüne kaplayınca.
Ama şimdi o vakaya göre değişiyor.
Ha, dişi ne kadar önse de mi?
Diş zaten öndeyse daha öne taşımamak için fazla kesiyoruz.
Ha. Şimdi bir de öyle bir duruş da var. Çene duruşu da önemli burada.
Tabii, tabii. Yani şimdi hasta şöyle geliyor. Hocam laminayla düzeltelim. Dişler daha önde. Hani fırlak diyebileceğimiz bir gülüşe sahip diyelim. Hasta diyor ki hocam bunlar laminayla düzelecekmiş. Onlar laminayla düzelmiyor. Öncelikle ona şeffaf plak uygulaması yapıyoruz.
Evet.
O dişleri olması gereken pozisyona çekiyoruz.
Geriye.
Önce çene ortodontik devam ediyor.
Sonrasında lamina, yani lamina bize çok büyük hareket alanı vermiyor. Çünkü dediğim gibi kalınlığımız yaklaşık 0,5 milimetre. Böyle olduğu için de ona uygun hastaları seçmemiz gerekiyor. Bazen kesiyoruz, bazen kesmeden yapıyoruz. Bu tarz işlemler hani oradaki mine kalınlığımız, bizim koruyucu tabaka kalınlığımız zaten yaklaşık 1 milimetre ile 2 milimetre arasında.
1 ile 2 milimetre.
O yüzden aslında böyle çok radikal, çok zararlı bir işlem değil.
Hı hı.
Ondan öncelikle hani bir bahsetmek gerekiyor. Ha sonuçta bir işlem mi? İşlem. Bir müdahale mi? Müdahale. Bir doku kaldırılıyor mu? Kaldırılıyor.
Ama altta her şekilde kendi dişi kalmış oluyor. Yani bunu kalmama gibi bir şeyin adı yok.
Duruyor ve koruyucu tabakada duruyor. Zaten laminanın mantığı budur. O yaprak porselenin tutunma alanı orası.
Tutunma alanı var.
O olmazsa zaten yapamayız.
Kendi diş tutunamayı.
Yani onun %40 ila 60 oranında olmazsa olmaz oranı var. Kalması lazım dişte. Onu korumamız gerekiyor ki hasta elmasını yesin.
Peki o dişle ilgili bir sıkıntı olma ihtimali olabiliyor mu hocam? Çürüme ya da değil mi?
Tabii. Şöyle, doğal doku aşağıda duruyor.
Yani
Biz sadece ön yüzeyini kapattık. İç tarafı, diğer dokuları, diğer alanları olduğu gibi duruyor.
ne olacak?
Yani yine bir hani bir temizlikle ilgili bir aksaklıkla Olursa arayüzlerden yine aynı şekilde çürük gelişebilir. Doğal dişimiz orada olduğu gibi duracak çünkü.
Hakan hocam ya detaylı bilgi verdin. Çok teşekkür ederim. Valla profesörüm buradan Sakarya'da selamlar.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz yani.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim ben de nazik davetiniz için.
Ayağınıza sağlık. Biz